Minnoş'un mama kabına yanlış yiyecekler konulmuş. Minnoş'un sevmediklerini beraber söyleyelim, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Bu neydi?
Muz.
Evet. Minnoş muz sever mi?
Hayır.
Hadi cümlemizi söyleyelim.
Muz.
Minnoş.
Minnoş sevmez.
Muz.
Muz sevmez.
Güzel. Geldik buraya.
Minnoş elma sevmez.
Harikasın.
Minnoş yumurta sevmez.
Bravo. Çok güzel.
Minnoş.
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 Limon.
Limon sevmez.
Harika.
Minnoş.
Neydi bunun adı? Somon.
Somon sevmez.
Sever. Kediler balığı çok sever, değil mi? Evet. Peki bu?
Minnoş.
Minnoş.
Pisi sevmez.
Harika.
Minnoş.
Kemik.
Kemik sevmez.
Aferin sana.
Minnoş makarna sevmez.
Çok güzel.
Minnoş.
Salam.
Salam Sever.
Sever. Kediler salam sever.
Minnoş.
Neydi bunun adı? Dolma.
Dolma sevmez.
Aferin. Çak bakalım. Harika.